İşte sizi bu kötü yola sevk eden şey sistemin ta kendisi.
Aslanlarım benim be.
Bundan sonra namusumuzla para kazanıyoruz, tamam mı? Böyle para kazanmak için kendimizi bozmak yok. Yani çakallık yok, tamam mı? Söz bu.
Yanıyorum Mehmet abi. Örneğin Ayşe Hanım kabak. Ben bu kabağı beş dakika içerisinde karşımdaki müşteriye öyle bir pazarlarım ki ona kabağı mücver olarak yediririm.
Hanımefendi, e, şarap içmeyin, üzüm yiyin, bira içmeyin, arpa yiyin, e, rakı içmeyin, anason emin.
Güvenlik hemen atın bunu buradan, hemen.
Olasılık, atom fiziği ve bizi bizeden amansız sevda. Servet olmak da ayıp değil, Fatma olmak da.
Beni sıcak bastı Servet.
Acilen Vıntıratı Pirelli.
Ya baş olsana sen de! Ya bu ne rezalet ya? Hayatımda ilk defa küfür etme noktasına geliyorum. Skandal! Fuck you, you motherfucker!
Kardeşim hapisten çıkıp direkt buraya mı geldin sen?
Ee, yok, önce bir eve uğradım.
Naci, bu dedeleri seneye Eurovision'a yolluyoruz.
Motor, motor!
Anlamadım, kime söylediniz onu?
Ben kendime diyorum.
Ay, çok iyi söyledi çünkü motor kendinize söyleyeceksiniz.
Tamam, ben motorum hanımefendi.
Aynen öyle, motor.
tamam.
Ah, var mı daha?
Savunma makamı olarak tanıkların dinlenmesini arz ederim.
Ver kuşkuyu, ver.
Kendinize gelin beyefendi.
Ne oluyor lan burada?
Hadi dedeler sizi bekler nineler. Hadi dedeler bekliyor nineler.